Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şunu kapat ya. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet, fark etmiş olduğunuz gibi canlarımı buraya almayı başardım bir şekilde. Artık canlarımız ve oynanan gün sayılarımız falan orada gözüküyor. Bu arada daha güzel oldu mu arkadaşlar? Siz yorumlara yazarsınız artık. Şimdi arkadaşlar bu bölümde bir tarım arazisi yapmayı düşünüyorum. Tarım arazisi için de bize bir sürü tohum lazım arkadaşlar. Siz böyle biraz bekleyin, ben birazcık tohum kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, topladım şu an. 5 tane bulalım. Şunlardan hemen bir kıralım. Yani 5 tane bulduk arkadaşlar. Yani zaten bunların sonunu da getirmeyeceğiz ya. 6 oldu çünkü. Şimdi hemen bir yatalım. İlk önce. Bakayım. Abi yat hadi, yat yat. Üf, daha tarımla ilgili şeyler yapacağız. Bu bölümde biraz madene gideceğiz. Burada toplayabiliriz. Yani eğer tarım yapmamız biraz kısa sürerse burada toplayabiliriz bu videoda. Şimdi da toplarız çünkü demir devrine hala geçemedik. Benim taşım var mı? Ha bir de arkadaşlar sandıkları da böyle yaptı. Sizce güzel olmuş mu arkadaşlar? Siz de yorumlara artık yazarsınız. Bakın fırınlar da böyle oldu. Crafting table böyle oldu. Bak böyle böyle böyle. Kitaptan bakma. Sadece böyle. Çok güzel şeyler yaptım arkadaşlar. Yani ben çok beğeniyorum şu an böyle şeylerin olmasını. Yani ama size de kalmış bir şey. Belki abi biz beğenmedik, yapmasan olur mu deseniz ben yapmam arkadaşlar. Ama şu an bana göre güzel gözükse bile size göre güzel güzel olsa yani yapmayız arkadaşlar. Ne oluyor? Ne lan? Oğlum bu nereye gidiyor? Ha, bunu biliyorum biliyorum. Şeye basmışlar. Bunu gizliyorum arkadaşlar çünkü çok şey kaplıyor ya. O yüzden gizleyesim geliyor. Aa, bize su da lazım. Aa, ve yakınımızdaki en... O zaman bizim şu an bu bölümde direkt demir toplamamız lazımmış. O zaman biz hemen demir toplamaya çıkalım. Envanter nasıl gözüküyor? Ben envantere bakmadım. Envanter nasıl gözüküyor? Of. Abi her şey çok güzel olmuş ya.
Yani böyle güzellik olamaz ya. Ben zaten önceki bölümde bu kasmaları birazcık şey düşüreceğim. Özellikle oyuna da birazcık güzel şeyler de ekleyip demiştim. O güzel şeylerden dediğim bir şey de buydu. Aslında buldum demiştim de Minecraft'ın kendi ayarlarından birazcık düzeltmeler falan yaptım. Ayarlardan artık böyle oynayabileceğimizi ben düşünüyorum. Ama bak tekrar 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 söyletmeyin arkadaşlar. Bakın ben size göre var. Böyle hala önceki şey daha güzel değilsiniz. Öncekini oynarız. Yani benim için yani bir şey olacağını düşünmüyorum. Aslında bu benim için şu an çok iyi bir şey. Yani biliyorsun kalplerim bak şuradaydı, canlarım şuradaydı falan çok zor oluyordu. Ama ben kendimi biraz büyüteceğim yani. Ama yani şimdi abi bir tane güzel madene düştük, ne güzel olur ya. Aha! Demir çok iyi. Abi çok iyi. İlk demirlerimizi bulduk. Abi çok iyi ya. Madene inmemize de gerek kalmadı. Aa, dışarıda yağmur yağıyor. Ama abi demirleri direkt bulduk. Çok iyi ya. Gerçekten. Ne kadar demir verdi? 12 demir. 12 demir yeter de artar baba. Gidek gidek gidek. 12 demirle neler yaparız neler. Şu taşlarımızı da koyalım. Yani her türlü illa elimi göreceksin ha sen. Oynanan günlerin yerlerini değiştiremiyor muyuz? Her şeyin yerlerini değiştirmek lazım ya. Ben artık video dışında şöyle her şeyin bir yerlerini artık ayarlayacağım.
Çıkar karşımıza çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gece. Saat kaç? Saat daha 10:22 arkadaşlar. Ve demirlerimizi aldık. Vili, vili, vili. Şimdi 7 demirle eşyalarımızı yapacağız. 3 demirle kova yapacağız. 8, 9, 10. 2 demirle de bir tane makas yaparız. Çok iyi. Hayır. O bir tane demirle kalkan yaparız. Demirimizi sandıkta dursun orada. Hemen kalkanımızı yapalım. Şimdi 9'unu alalım. Sonuçta 9'dan fazla yiyeceğini düşünüyorum. 7 tamam, bu 7 ile şimdi tüm eşyalarımızı tamamlarız. Bir tane kazma yapsak güzel olabilir. Bir tane demir kazma. Bir tane demir balta. Bir tane demir kürek. Çok iyi demir eşyalarımız var. Evet, kova yapmadık.
Bir daha su için nereye gideceğiz ya? Arkadaşlar ben suları toplayıp hemen geliyorum. Niye durmuyor? Şimdi arkadaşlar buraya bir tane sınırsız su kaynağı yaptım. Nerede arkadaşlar? O yüzden hemen bir tane sınırsız su kaynağı yapayım. Şu anda küçük bir tane yer bize yeter. Çünkü zaten görmüş olduğunuz gibi çok daha fazla tohumumuz yok. Ama ilerleyen günlerde daha fazla tohumumuz olacak. Şimdi <clears throat> bahçenin çitlerini de koyup büyütmeyi artık planlıyorum. Oldu. Bu bana yetmezse gidip zaten gene at getireceğim. Zaten %100 de yetmeyecek. Arkadaşlar ben burayı full çit yapıp geliyorum. Tekrar. Tamam arkadaşlar. Burayı da yaptık. Hemen ben de kendimi hemen sizlerle beraber her videoda yaptığımız gibi şu anda fotoğrafımızı çekeceğiz. Bu videoda böyle fotoğrafımızı çekiyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü bunu videonun başlığına koyuyorum. Ama bunlar da kalması çok zor. Fotoğrafı nereden alıyorduk? Herhalde buradan alıyorduk. Niye almadı fotoğrafı? Aldım herhalde. Almış, tamam. Çok iyi alması iyi oldu benim için. Tamam arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videoyu zaten çok da uzun yapmadım. Zaten yapamadık da. Bir sonraki videomuz 2 like. Eğer bir sonraki videomuzda da eğer 2 like, eğer bu videoda 2 like gelirse bir sonraki videoda hayvan yeri yapacağım. Hepinizi çok çok seviyorum. Bye bye.